Merhabalar, ben Mustafa Korkut. Şu anda Gazi Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmaktayım. İnşaat mühendisiyim aynı zamanda. Geçtiğimiz dönemlerde ALES'e hazırlanma, akademik kariyer yapma kararı aldım. Bu karar doğrultusunda tabii ki çeşitli kaynak ve kurs arayışlarım oldu. Bulunduğum şehir ve mesai saatlerimden dolayı düzenli olarak bir kursa gidip eğitim almam biraz zordu. O yüzden ben de online eğitimlere başvurdum. Bu bağlamda Nettekurs'la tanıştım. Gayet faydasını gördüm. İlk girdiğimde 70 aldığım notumu Nettekurs sayesinde 85'e çıkardım. Bu canlı derslere katıldım. Hocalarla interaktif olarak soru sorma, bilgi alışverişinde bulunma şansım oldu. Bunun faydasını gördüm gerçekten. Siz arkadaşlarıma da tavsiye ederim bu konuda çalışmak isteyenlere.